Evet herkese merhaba, Perdigital T V'ye hoş geldiniz. Yeni bir Metin iki videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün Nesne Market'e kalıcı olarak gelmiş Premium Dükkan Tesadüfi kutusundan yirmi adet açalım diyorum. Bakalım içinden neler çıkacak. İçinden altı saatlikten yedi günlüğe, hatta yirmi sekiz günlüğe kadar kişisel premium dükkan çıkabiliyor. Bakalım olasılıklar nasıl? Hadi başlayalım. Birinciyi açtığımda on iki saatlik çıktı. İkinciyi açıyorum, yedi günlük. Çok güzelsin. Çok çok güzelsin. Üçüncüyü açtım, altmış saat. Güzel, güzel. Bir günlük çıktı. Güzel. Saniye falan da değildir. <laughs> altmış horse'tan. Tekrardan açıyorum. altı saatlik çıktı. Devam edelim bakalım. Şöyle bir günlük aldık yine. Bir yirmi sekiz gün alsak çok güzel rahatlarız yalnız. yedi günlüğü biz iyi çıkarttık bence. Göreceğiz bakalım oranları daha fazla. on iki saatlik çıktı. Bence yedi günlük iyi çıkartmışız. Rahat çıkarttık onu bir. Umarım bir yedi günlük falan daha alırız. Bir yirmi sekizlik alabiliriz. Şöyle tekrar açtım. altı saatlik çıktı. iki günlük çıktı. Bunu ilk kez gördüm. Başka ne var? üç günlük var. Burada iki günlük yazmıyor. Yani kırk sekiz saatten var. on günlük, on beş günlük, yirmi sekiz günlük. on beş günlük falan da güzeldir. on günlükler falan çıkabilir. altmış saat. altı saat. Hoppala on iki saat. Şöyle tıklayıp açınca bir daha güzel bir şey çıkacak gibime geliyor ama olmuyor. Şöyle vuralım. on iki saat çıktı tekrardan. Toplamda on sekiz defa açtık bunlardan. Şöyle altı saatlik bir daha aldık. Dediğim gibi o yedi günlük iyi çıkmış bu arada. Ee, şu anda dört yüz epe yakın bir ep harcadım ve par-, yanlış tarafa açtık. Şu şekilde Nesne Market depomu açtığımda burası karman çorman olmuş. altı saatliklerden bol bol var. iki günlük var. Şurada bir günlükler var. dört yüz ep bastık aşağı yukarı. üç gün el üstümde vardı benim. Şunların hepsini bir açalım bakalım ne çıkacak. Şu an hazırda bir marketim olmadığı için hepsini basabileceğim sanırım. Şöyle yedi günlüğü de bastım. on iki saatlikleri bastık şu. altmış saatlik de onlarda. Şöyle altı saatlikleri basıyorum. Bunlar neymiş? on iki saatlik. İyidir yine. Şu ne? iki günlük. Bunu da basmış olalım. Toplamda on beş günü geçmiş midir? Harbiden geçmiştir yani. Bence geçmiştir ya. yirmi altı gün. Ben mutluyum. yirmi altı gün iyidir ya. Fena değil. dört yüz epe yirmi altı gün.
Biraz şey oldum ama fena değildir. yirmi üç gün aslında bizim aldığımız. Bir de kaşmir alalım. İlk marketinizi bunu kaşmirle kurun. Ee, ondan sonra marketi düzenleyebiliyorsunuz. yedi gün sonra kaşmiriniz bitse bile, e, eğer bu olayınız, kişisel premium dükkanınız hala varsa, kapanmadıysa yeniden kaşmir almanıza gerek kalmayabiliyor. Bu da aklınızda olsun. Şimdi kaşmirimle büyük bir pazar kuracağım. Orada rahat rahat alışverişlerimi yapacağım. O zaman bu videoluk da bu kadardı. Hemen aşağıdan Perdigital T V'ye abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.